Büş Mutfakta kanalından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte sakatat sevenlerin çok seveceği bir tarif hazırlayacağız. Kuzu böbrek sote. Tarife geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup videoyu beğenirseniz beğenerek destek olursanız sevinirim. Bütün yağını ve zarını temizlediğimiz böbrekleri küçük küçük doğrayalım. Ayırdığımız yağlardan bir miktarını pişirip yağının çıkmasını sağlayalım. Malzeme listesini ve bana ulaşabileceğiniz diğer sosyal medya hesaplarıma açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Çıkan yağdan parçaları toplayıp böbrekleri pişirmeye başlayabiliriz. Sakatat düşkünlerinin çok seveceği bir tarif. Görmek istediğiniz başka tarifler varsa yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Böbrekler suyunu salacaktır. Bütün suyunu çektikten sonra tuzunu ilave edelim. Sırasıyla soğan, biber, sarımsak ve baharatları ekleyip pişmeye bırakalım. Ben baharat olarak pul biber, kırmızı toz biber, karabiber, kekik ve biraz daha acılık katması için acı biber kullandım. Siz dilediğiniz gibi değişiklikler yapabilirsiniz. Biber ve soğanlar da piştikten sonra sıcak sıcak servis edelim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.